Abi bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine e, bir kart videosu çekiyoruz. E, ikinci olacak bu. En son e, kart videosu çektik. Güzeldi. Ben de eğlendim. Yanımda tekrar Enes var.
Merhaba arkadaşlar.
Aa, biz Ali'yi çağıracaktık. Unuttuk. Şimdi bir arkadaşımızı da çağıracağız.
Olsun, çağıralım, hadi gidelim. Aa, Osman şurada.
Sıkıntı olmaz. Aa, Osman. Ne? Beleş kaplumbağalar diyoruz. Lan biz ne beleş kaplumbağasıyız lan. Bak bak şu tatlılığa bak. Bak bak şuna bak. Video çekiyoruz biz. He?
Ne yapıyorsun? Arkadaşlar el salla lan.
Arkadaşlar bu da bizim <laughs> manyak.
Osman golü Faruk Osman'ımız bizim. Çok severiz kendisi.
Evet. Kendisi drift uzmanı.
Bu kartı alacağız.
Arkadaşlar bu Arda diyen maldır.
Neyse.
Ben bunun kanalına baktım. Abone oldum.
Aa ben de diyorum benim kanala kim abone oldu da altı abone oldum diyorum. Vay çakal. Neyse.
<laughs>
Neyse ben çakal denmesini severim kendime. Teşekkürler. <laughs>
Bizim mahalle böyle işte.
Evet güzel bir şey. Ben severim.
Çok şey var. Terbiyesiz var.
Artist yapıyorlar bana. Artistlik taslıyorlar. Kendilerini bilmiyorlar da.
Harbiden lan.
Neyse çok dalga geçmiş.
Şimdi Ali'nin binasına geldik.
Ama bu kamera çok beni çekmiyor. Ha oldu. Şimdi burada videoyu kapatak mı? Çekiyor mu?
Kapatma, boş ver.
Burada çekmiyor ya.
Çek oğlum, çeksin çeksin.
Oğlum göstermiyor göstermiyor bak. Şuraya geçince bak.
Çekiyor.
Bak gördün mü?
Olsun.
Olmaz olmaz. Arkadaşlar burada videoyu durduracağız. Geri açacağız arkadaşlar. Arkadaşımız çağırıp geliyoruz. Bir dakika. Tak. Arkadaşlar geri döndük.
Ali gel gelmiyor.
Bir dakika. Evet video çekiyor. Arkadaşlar. Ne var? Ben gider.
Nereye?
O benden değil, ben giderim. Ya da bekliyorum lan hadi.
Oğlum gidelim lan.
Hayır ya beklek. Geliyorsunuz mu? Tamam bekliyoruz hadi gel. Koş koş koş. Bizimki koşuyor. Evet.
Geliyorlar. Arkadaşlar Galatasaray maçında
Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ben onları
Arkadaşlar Galatasaray maçı vardı, yenildiler.
Evet Galatasaray çok pis yenildi ya. üç bir.
üç bir.
Galatasaraylılardan eh, özür dilerim, o maç Bayern Münih'i tuttum.
Galatasaray.
<laughs> Enes de Galatasaray'ı tuttu ilk defa.
Ben Galatasaray tuttum. Aslında ben Beşiktaş'tım ama tü, e, Türk takımını tutacağım. Çünkü e, o zaman niye şey tuttun?
Yok ya, biz Türk değiliz. Ya Bayern Münih güçlüydü, ben ne yapayım?
Bayern Münih güçlü olduğu için tutuyorsa bu tutmazdı.
Ya Galatasaray'ı tutardım. Normalde ben de Galatasaray'ı severim. Galatasaray güzel bir takımdır ama yapacak bir şey yok.
Hadi gelsinler ya.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz ki.
Evet. E, o zamana kadar bir oyun oynayak. Oynayalım. Aa, benim oyunum yüklenmiş. Ben bunun videosunu sonra yayınlayacağım ben.
Evet, sonra video atarız ondan.
Arkadaş hatırlıyor musun ya şu videoyu?
Hangi?
O şu oyun delirtmişti beni, hatırlıyor musun? İki kere bitirmeye çalışmıştım.
Hangisi lan?
Hani hatırlıyor musun bir tane?
He biliyorum, sen bunu sonuna kadar gelmeye çalışıyordun, hep gelemiyordun.
Evet ya. Ara arabanın benzini biter mi ya? Tam son görev. Oyun bitti, benzin. Aa, geldiler.
Aa geldiler, hadi gidiyoruz.
Tamam dur ya. Yanımızda acı var.
Arkadaşlar Ali biraz ağladı.
Bakmasın.
Hüseyin de biraz ağladı.
Hüseyin, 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 Hüseyin.
Hüseyin'le aslında küsüz ama benim ona kalbim kırık ama neyse gidiyorum.
Hüseyin, Hüseyin. Burada Ali var. Ali, Ali.
Kanka bak.
Ama hareketler yapmayın ya.
Gel lan. Sen benim kankam falan değilsin. Aa o ne lan?
Kanka benim şeyim yok.
Ne yapayım? Kankam sen benim kankam falan değilsin.
Bakayım mı? Bunlar delirdi arkadaşlar tekrar.
Hatta ben senin abim bile değilim artık.
Bir dakika. Dur Hüso. Hüso'ya abilik yapıyorum çünkü o biraz salak. Böyle şeyler demezdim millete ama. Öyle ne yapabilirim ki?
Kanka biz yeni kart açtık la.
Yapacak bir şey yok, böyledir. Yedi kart.
He?
<clears throat> Biz de şu an üç tane holo açacağız.
İki oğlan.
Ee, üç tane holo, bir dakika, iki lira gitti. Oradan on lira kalacak.
Ben de üç tane.
Kimin?
Hepsi benim. Parayı ben getiriyorum oğlum, benim olsun.
Kanka takasa var mısın?
Eee daha varım. Ben o, bende holo Manuel Neuer çıktı.
Sende Gomis var mı sende?
Yemin et.
Evet onu dün çıkarttık ya.
O Emiliano Martinez.
Tamam, Manuel Neuer. Değildi bu. Emre Martinez.
Kanka.
Emiliano Martinez o.
Unutmuşum.
Sende Gomis var mı?
Gomis. Holo Gomis mi?
Ha?
Holo.
Yok.
Normal Gomis oğlum, bende kaç tane var normal, normal Gomis?
Şimdi şimdi yeni.
Var. Gomis çıkarsa tekrar. Holo Gomis sende var mı? Holo Gomis Enes'te de yok. Kimse de yok. Bende de yok. Onur'da da yok. Berat'ta da yok. Berat'lar bile biriktiremiyoruz. Dur. Arkadaşlar sağdan sola geçerken sağınıza solunuza bakın. Buradan öneri veriyorum. Öneri.
Kanka kim kamera var?
Kimse. Kendi videomu kendim çekiyorum. Görüyorsunuz. İki işi aynı anda yapabilirim.
Ver ver çekeyim ver ver.
Yok yok sen çok kötü çekiyorsun. Neyse. Arkadaşlar burada videoyu durduruyoruz. Biz kartları alıp geleceğiz. Hemen iki dakika.
Bay bay.
Bir dakika arkadaşlar.
Dur.
Dur. Arkadaşlar geri geldik. Kartları aldık. Bayağı kart aldık. İki tane holo, üç tane, iki tane falan aldık holodan. Bu kart e, bu bize dur ya.
Ver ver.
Of. Evet. Hüso. Abi. Hüso seni ne yapsak ya böyle?
Hadi açalım.
Ben kameraman olayım mı?
<laughs> Benim olsun oğlum.
Yok yok olma ya.
Heh, tamam.
Heh oldu. Arkadaşlar dur dur dur.
Ben açayım.
İki holoyu
Kanka bir tane holo ben açayım mı?
açarız. Dur şimdi değil o.
En son mu bunlar?
Hololar en son her zamanki gibi.
Ha.
Al, al, al.
Teşekkürler.
Kanka Batshuayi çıktı.
Teşekkür ederim. Ya oğlum Batış'a ya biz çıkartmıştık ya. Hayır. Şunlar.
Alttan çıkar. Bir pele.
Ya of yine aynı.
Ya.
Kanka aynı çıkarsa var ya.
Kazıklandık kazıklandık net. Ben şimdiden diyeyim. Kazıklandık.
Yok kanka.
Evet. Ya çok da iyi değil gibi. Ben ben.
Üf.
Ondan bizde var.
O bizde çıktı çıktı.
Ya yine Batshuayi.
Ya abi vallahi kazık yedik. Lütfen odalar. Bir tek size güveniyorum, bir de elimdeki şu karta güveniyorum.
İkimiz açıyoruz bunları.
Dur dur daha değil şu var.
Onu ben açayım mı?
Hayır.
Şöyle şöyle yapayım.
Ben açamadım. Oğlum iki saattir siz açıyorsunuz. Ben bir...
Paketi açayım, paketi paketi.
Ya açma açma ben açacağım.
Paketi açayım.
Ya ben açacağım.
Batshuayi'nin iki yeri var.
Hayır.
Ver ver kanka.
Açamadık arkadaşlar. Ne yapabilirim ki?
Şöyle şöyle yap lan.
Yani bunlar da paketleme çok zor.
Ne diyorsun ya? Ne? Ha ha anladım.
Anlamadım neyse.
Hayır.
Ne dedi?
Git hadi.
Ya aynı ya.
Hadi kanka hangi holoyu seçiyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi? Bana bunlardan altı kere çıktı. Kim? Ben.
Bir mi iki mi?
Bir.
Dur. Bir.
Neden ben seçmişim?
Ben seçmem.
Bakalım ne çıkacak. Bismillah. Bismillah. Emiliano Martinez yine çıktı.
Emiliano Martinez.
Evron. Ya.
Kanka bir tane Martinez bana verir misin?
Hayır.
İyi ama.
Bir de kanka bu kartlar şey.
Oğlum bu kartlardan hepsi aynı çıktı.
Bir de bundan da aynısı çıkıyormuş.
Bu güzel.
Salah değil sandım.
Harbi.
Salah değil.
Arkadaşlar bunlar çıktı.
Oy şu iyi.
Kim kim?
Bu.
Bu mu?
Evet.
Bu kim?
Bu şey.
Şimdi bunları yırtacak mıyız?
Bruno Gunnar.
Yırtıyor nasıl oğlum?
Kanka bir bakayım ha.
Şöyle yapacağım.
Aa, bunlar da yine Emiliano Martinez çıktı.
Emre Martinez.
Ben Martinez alırım.
Bir tanesini verir misin kanka?
Hayır.
Neden?
Verme.
Bir takas.
Hayır.
Neden?
İstemiyorum.
Tamam.
Bundan sonra kimseye takas falan yapmayacağım.
Yırtacak mıyız?
Kylian Mbappe.
Holo.
Evet.
Emre Martinez'i.
Evet. Evet.
Anlaştık.
Tamam.
Ama o yırtık.
Ee, Quaresma.
Anlaştık. Aa. Ben şu ikisine bak. Bu ikisini Holo Mbappe bir de Holo ay Holo diyorum ya. Quaresma'yı veririm.
Eksi değil, ben bir tane bunu, bir tek ben bunu istiyorum.
Ona iki ko e, bir Quaresma'ya bir tane de Holo Mbappe.
İki, bunun, buna iki holo.
Hayır iki Holo değil. E, bir bir Holo Mbappe bir de e, Quaresma.
Niyeymiş öyle değil? Niye sen ben kazı sen o zaman Quaresma'ya bir şey ver. Ben kazıklanırım öyle değil.
Tamam Quaresma'ya da bir tane Holo veririm.
Ne holosu?
İstediğim Holo.
Ben işte bir tek bunu istiyorum.
Hayır, ben sana şunu beleş vermiştim. Onun karşılığında şimdi Quaresma istiyorum.
He?
Bunu bunu ben sana beleş vermiştim.
Aa, oğlum sen o zaman kart dağıtıyorum demiştin ondan.
Yo.
Evet demedim Ali.
Öyle diyor. E şimdi kararımı değiştirdim. Ver kartımı.
Karıştı ki. Daha şimdi nasıl bulayım?
Ne olursun.
Sıkıntı da yok.
Evet. Arkadaşlar.
Bu videonun sonuna geldik.
E, hayır.
Gelmedik mi?
Ben daha bir fazla video çekeceğim.
Ne?
Evet bugün bayağı yoğun oldu.
Sana ne oğlum? Evet arkadaşlar bu çıktı. Bir tane e, Batshuayi çıktı.
Kanka adını söylesene.
Bu çıktı.
Bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı.
Bu çıktı. Ya nereden bileyim ben adlarını?
<laughs>
Arkadaşlar şöyle.
Kanka ben söyleyeyim mi?
Herkes söyleme istemiyorum. Şu çıktı Batshuayi.
Anca Batuşay diyor, bir tek Batuşay diyebiliyor.
Ama adlarını bilmiyorum. Yabancı futbolcular. Sen biliyorsun sanki.
Ben biliyorum.
Batshuayi.
Söylerim ki ben.
Ee,
Arkadaşlar tekrardan Batshuayi. Arda'nın hep sevdiği.
yok en sevdiğim değil.
Kim?
Batshuayi değil ki benim.
Arda Güler.
Hayır.
Aynen aynen kesindir.
O Arda Güler'i mi seveceğim bir tek?
Evet.
Benim adım da aynı diye Arda Güler'i sevmek zorunda mıyım?
Hayır oğlum sen zaten bu Arda Güler sevmiyor mu?
Kanka.
Arda Güler forması bile ne var?
Ya şu çıktı bir de.
Aşk olsun ağladım taş gibi.
Bir de bu.
Onun kalbim boştu. Dur lan şunun adına bakayım. Neydi be?
Üçlü holo kart. iki lira.
Bir tane şeyim oldu.
Arkadaşlar kutumuz da şöyle.
İki tane bonti, bir tanesini.
Enes'in arkadaşlar bu arada yorumlara yazar mısınız?
Kimin?
Enes'in e, kart kutusu mu daha iyi yoksa benimki mi? Holo kutusu arkadaşlar bence bu daha iyi.
Bir de şöyle göstereyim.
Ama bir dakika. Bir dakika bir bakabilir miyiz?
Ya ben istemiyorum.
Cimrilik yapmıyoruz.
İstemiyorum.
Cimrilik yapmadan.
Evet, evet senin yüzünden böyle yapınca yırtılıyor, ver ya.
Sen de çekme o zaman.
Ya istemiyorum, verme diyorum.
Tamam pardon. Böyle bir şey yapma diyorum.
Arkadaşlar bugün okulda zaten çantamı yırttılar.
Aga be.
Arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadardı. Hepinize hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Bye.